<laughs>
Onlar da bütün gece boyunca bana güldüler.
Yani bu arada başladık mı? <laughs> Ay programın adı oyuncu koçu da <laughs> düğün ne alaka abi? Demesinler.
Önemli.
Neyse canım, laklak yani sonuçta.
Düğünler en iyi insan gözlemleyeceğin yerlerden biri mesela.
Laklak. Değil mi abi? Gözlem, evet.
Tabii canım.
Gözlemden bahsediyor. Oyunculuğun temel taşlarından biri gözlem.
Gözlem, evet.
S.
İstemeden gözlem yapmaktan hoşlanıyorsan oyunculukta başarılı olabilirsin diye düşünürüm ben hep.
O ne demek? İstemeden gözlem.
Ya mesela şey gibi. Ya biz öğrenci mesela ben de öğrencilerim hani gözlem yapın, gözlem yapın, gözlem yapın diyorum. Ama mesela ben gözlemi böyle 7 yaşından beri falan hani otomatik olarak yapıyorum. Böyle şu camda oturan teyzenin yerinde olsaydım şu an acaba oradan sokak nasıl görünüyordu falan diye başlıyor.
Ha ya bayağı. Peki şey mesela metroda, otobüste ya da işte kafede yanda iki kişinin konuşmasını dinler misin?
Tabii tabii.
Ölümüne.
Herhalde yani.
Ha ha.
Bir de tepki veririm. Geçen gün öyle oldu bak.
<laughs> Sevgili kavgası en sevdiğim.
<laughs> Evet aynen öyle oldu. <laughs> Erkek arkadaşımla sahilde oturuyoruz. Geçmiş günler hakkında bir şey birdenbire açıldı. Ben böyle oldum. Ne öyle bir şey mi olmuştu falan dedim. Arkada da böyle yaşlı amcalar, teyzeler falan sohbet ediyorlar yüksek sesle. Bizim aramızdaki mevzu biraz uzadı, uzadı, uzadı. Amcadan şöyle bir şey duydum. Eski defterler, eski defterler. Ben de böyle yaptım. Evet dedim. <laughs> Benimki böyle hani sanki biz planlamışız bunu. <laughs> Aramızda konuşuyormuşuz gibi şoka girip döndü böyle.
<laughs> Tabii.
O yüzden tabii ki dinlerim. Çok ilginç şeyler öğrendiğim oluyor yani o sohbetlerden vay falan diye.
Çok eğlenceli.
Tabii.
Tabii bunu zaten tam bir profesyonel gibi yapıyoruz. <laughs> Asla orayla ilgilenmiyorum.
Sanki ilgilenmiyormuşuz gibi.
<laughs> Kitabını okurken <laughs> asla oradaki bütün muhabbeti.
Öyle mi dedin?
<laughs>
<laughs>
Ah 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 oyunculuk ah.
Tabii canım.
<laughs> Mesela yaşlanınca nasıl oyuncular olacağız acaba?
Mesela ay böyle olmayalım ne olur.
<laughs> Niye? Eğleniriz ya. Bence sen çok eğlenceli bir insansın. Bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. <laughs> Böyle mesaj attı bana, bunu söyle dedi programda.
Yani konuk ya bu kadar değil mi bir şeyimiz olsun.
Hadi birbirimizi övelim. <laughs>
<laughs> En sevdiğim. <laughs> Bugün ne kadar şıksın.
Ay en iyi. <laughs> Rujun çok yakışmış. Niye böyle erotik şeyler yapıyorsun?
Ayrıca karın kaslarını içeride gördüm. Doğru söylüyor.
Ah ah diye tekrar böyle bağlama şeyim bu, tamam mı? Muhabbet bitiyor. Ah ah oyunculuk.
Seni ben düşündüm şu an ya yaşlanınca.
Yaşlanınca.
Böyle kırmızı senin buna benzer bir ruj elinde sürekli.
Evet. Kesin.
Şapkan mapkan da olur senin.
Bere.
Ha.
Kesin. Yani şapka da olur.
Ondan sonra böyle ha, söyleniyor sürekli arada böyle. <laughs> Ortamı şey yapacak, yükseltecek şen kahkahalar.
Sen. Sen sanki çok farklı olursun.
Hafif çapkın.
Benzetiyorum ben sana. <laughs> Tam kendim sana benzetiyorum. Benzetiyorum ben enerjimizi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ne dersiniz?
Bir kız kardeş falan oynatın. Bir şey yapın.
Olur ama evet.
<laughs> Olur. Benziyorum ben sana. Güzelim ben. <laughs>
Oh, hiç böyle bir şey yok. Çok iyi ya. Teşekkür ederim. Bir taşla 10 kuş falan vurdun yani.
<laughs> Giderek profesyonelleşiyorum o yüzden.
<laughs> İyisin, iyisin.
Yok yok. Ay seviyor musun bu işi? Hadi anlat. <laughs> Oyunculuğu.
Seviyorum tabii ya. Şey diyecek hani çok çekiyoruz ama falan gibi bir noktadan girmiyorum. Hayatta her meslek zaten bir sürü sıkıntısıyla beraber var. Bence bizim mesleğin eğlenceli tarafı daha çok.
Peki. Şimdi sana dediler ki <laughs> ne oldu, ne iş yaptığını söylemeden mesleğini anlat bize. Nasıl anlatırsın? <laughs>
<laughs>
Zor soru değil mi? <laughs> İnternetten buldum.
Anlatırım aslında.
<laughs> Evet, oyunculuk demeyeceksin. Ne iş yapıyorsunuz dediler sana.
Hı hı. Abicim evet. Ha, bir tane daha alayım. Aa, nasılsın ya? Çok güzel. Ne yapalım sor. Geleceğim biraz sonra uğrayacağım. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Bu işte.
Oyuncu abi. <laughs> Oyuncu derler.
Tabii mekanda ondan başkası yokmuş gibi davranan biri varsa o oyuncudur.
Değil mi?
<laughs>
Böyle miyiz ya? <laughs> Hepimiz öyleyiz değil mi?
Bu gerçek. <laughs>
<laughs> Çok iyi. En son oynadığın oyun Yutmak mıydı? Ha şey yaptınız geçen.
Waterproof. Ha, üç kız kardeş yaptım.
Üç kız kardeş yaptınız. Çok iyi yakışmış.
Hmm.
Çok Çehov oynayamadım Çehov. <laughs>
Çehov ya benim belalı yazarlarımdan biri Çehov.
Sürekli kıskanıyorum. <laughs> Seviyor musun?
Ya çok seviyorum ama sevmem mesela çok şey oldu.
Olga'yı oynadın orada.
Okula giderken birinci sınıfta mı ikinci sınıftaydım galiba. İşte hoca Çehov oynamamızı istiyor. Komedi diyor işte falan. Okuyorum okuyorum.
Çehov komedi.
Hiç komik değil, tamam mı? Böyleyim bak o zamanlar kafam çalışmamış ona. Ya bunun neresi komik, çıldıracağım falan. Bir de çalışkan da öğrenciyim. Hani deli gibi parça falan. Gidiyorum hocam bunu algılamıyorum falan. Sen anlarsın yaparsın falan. Haftalarca. En son şey çalışıyorduk. Biçare kadın. Hani girer ya vır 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 konuşur. Hazırlamışız 4 hafta ve ben bir türlü çıkmıyorum. Çünkü diyorum ki rezillik yani. Hani olamaz. En sonunda hoca dedi ki hadi çıkın artık. Ay siktir et ya Başak dedim. Tamam artık neyse çık oyna yani. Ne bu dedim ya kalsın Allah Allah ya.
Ne ya? Allah Allah.
O gazla ben bir oyna sen. Benim şeyi kırdığım andır oyunculukla ilgili. En son parçanın sonunda masanın üzerine tayıç yapıyordum. Bütün oyuncu evet.
Bir çare kadın da.
Bütün oyuncu arkadaşım yerlerde gülüyorlar falan.
<laughs> Çehov'da. Çok iyi.
Hoca en son böyle yaptı. Ulan bunun nesini anlamamışsın sen o zaman <laughs> diye ben şimdi anladım hocam dedim.
<laughs>
Sahnede anladım biliyor musun ne kadar komik olduğunu Çehov'un.
Çok iyi.
<laughs> Evet.
Keşke Çehov çalışsaydık. Bir daha gelir misin? <laughs>
<laughs> Neden olmasın? <laughs> Arada ben geliyormuşum.
Gelsene bir 5-10 bölümde bir.
Ve seni tartıyormuşum. Bakayım gelişme göstermiş misin?
Bakalım ileride.
<laughs>
<laughs> Bayağı dersler aldım ünlü oyunculardan. <laughs> Ay vallahi böyle oldu bak. Düşünmeden aslında iyi bir şey yapmış oldum. Hepinizden <laughs> bir şeyler kapsam belki bir şey olur benden.
Olmamış halimiz mi bu?
Sessizlik.
<laughs> Şurada böyle şeyler yapın. Bir efektler girsin falan.
Ha, olmuyor mu ya?
<laughs> Şuralara bir şeyler koyun.
Balıklar geçsin şurada.
Ha, bu arada Başak'cığım özel istediğin bir şey olur, bir görsel girmemizi.
Şurada sürekli bir yıldızla oturabiliyor muyum? <laughs>
Yıldız yapabiliriz. Tabii.
Diye ya da üstünden yasla. Ama böyle alakasız anlarda. <laughs>
Hayır, özel sen mesela şey aklına geldi mesela yıldız falan de böyle şey yap, biz onu koyarız.
Ha, o çok iyi.
Hı, tabii tabii.
Kereviz falan. Bu da oluyor.
Ay geçen bölüm pırasa koymuştuk.
Aa, çok iyi.
Biraz önce kalbim sıkışıyor falan dedin ya işte. O sahneye çıkmadan önce. Şey, premier öncesi ne yapıyorsun? <laughs> Var mı premier kabusun?
Premier şey çok ya evet, heyecanlanmaz mı ya?
Heyecanlanıyor musun?
Ama dışarıdan heyecanlandığım benim garip bir şekilde belli olmadığında. En son mesela Waterproof'a çıkmadan önce şimdi bütün 5 kızız işte oyunda ve herkes böyle heyecandan çıldırmak üzere.
Benim de hiç olmaz. Ha, onu izleyemedim. Hı hı.
Birinin kalbine bir şey girmiş, biri sürekli sıkışıyor falan.
<laughs> Bir de 5 kadın.
Ondan sonra bir evet bir korkunç, şu kadarcık bir kulis zaten.
<laughs>
Ben de böyle duruyorum, tamam mı? Şimdi onların hepsinden daha tecrübeli, diğer oyuncu arkadaşlarımdan daha tecrübeli, daha çok sahneye çıktığım için onlar zannediyorlar ki hani şundaki rahatlığa bak, hiç şey yok.
Sinir bozucu derece.
Halbuki şey bilmiyorlar, ben öyle dururum. Yani tabii heyecanlandığım zaman şeyim kesiliyor benim.
İçeride fıt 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 fıt.
Tam tersine dönüyorum yani.
Hı hı.
Bütün hep şey oyunlardan önce de öyledir. İşte yutmakta da mesela geliyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Ben böyle 45 dakika makyaj yaparım sakince. Bu da tabii çünkü o süre konsantre oluyorum ve muhtemelen heyecanlanıyorum ve onu kendi kendime sakinleştiriyorum falan.
Konsantrasyon hali. Dengeliyor.
Konuşamam yani.
Ama mesela bir gün önce ya da o hafta oluyor mu? Başlıyor mu anksiyeteler? Ne yapıyorsun? Nasıl aşıyorsun ya da?
Ya evet, zor.
Benim premier kabuslarım vardır. Bir önceki bölümde anlattığım için tekrar anlatmıyorum.
Ya bir de şey garip değil mi? Premierde oynadığındaki hissettiğin ya da o sıradaki gözlemin asla diğer oyunlarla bir değil mesela. O başka bir şey. Sanki o bir oyun değil gibi yani. Çünkü tam ne içine girebiliyorsun bence. Benim hiç, yani ben hiçbir zaman tam olarak içine giremedim. Yani 10. oyunda yaptığım premier yok.
Premier.
Çünkü bütün tanıdıkların da orada. Ve ilk defa bir şey yapıyorsun. Bir şeyi ilk defa yapıyorsun yani. Herhalde yanlış mı yaparım? Hani ne o anın tam içindesin ne tam olarak dışındasın. Böyle ara bir yerde yüzer gibisin premierlerde.
Hiç kimsenin fikrini de bilmiyorsun. Daha duymamışsın.
Böyle korkunç bir his yani. Çok oradasın, asap bozucu yani filan.
Kabusun kendisi o diyorsun. Premier yani.
Evet canım. O yüzden tabii yani o hafta geliyor, geliyor, geliyor falan diye.
Ay.
O uykular yatam uyumadan önce böyle işte bilmem. Bir de ben şeyimdir çok. Normal hayatımda aşırı dalgın bir insan olup sahnede, sette falan da sıfır dalgın olan bir insanım. Yani şuradan şunu falan tutabiliyorum böyle. Garip. Ama normalde mesela şuradan da oturduğum yerde düşebiliyorum evde. Ha, bunu anlamak mümkün değil.
<laughs> Ama hiç yok mu sahnede sıçma anı?
Hiç.
Hiç.
Hayır, takılıp düşmem ya.
Hani böyle bir şey unuttun sonra ona güldün kendin falan. <laughs> Bir şey kendi kendine perde kapandı.
Ya mutlaka
<laughs> Yani o kadar büyük bir şeyin yok.
mutlaka olmuştur falan. Hiç büyük bir şeyim yok.
Yok, sıçma anısı olsa hatırlardın abi.
Yok ya ben kız unutulur mu? Ve çok keşke olsa ve ne gülerdim yani.
Yok. İnşallah olur. <laughs>
Bana sus kız, Nisan'da oyunum vardı, kal geliyor.
Hangisini oynayacaksınız?
<laughs> Yutmak.
Ya tekrar başlamışsınız, yasaklar geldi tabii. Şey bir şeyler bir şeyler.
Ya bizim 5. sezon işte şeyde ya biz sözde bitiriyorduk falan ama bitiremiyoruz.
Hayır, bir bırakmış, bitirmişsiniz sonra tekrar.
Seyirci gelmeye devam ediyor falan. İstiyorlar.
Çok iyisiniz.
İstedikçe de
Hepiniz birbirinizden iyisiniz.
çok seviyorum oyunumu ya, sağ ol.
Yani sen yani Ece'yi de Merve'yi de çok seviyorum.
Çok şey olduk ya.
Üçünüz de çok iyi oyuncularsınız. Valla.
Çok teşekkür ederiz. Onlar adına da alıyorum bunu.
İnşallah dördümüz bir. <laughs>
<laughs> Onların üçü beraber gelse beni çalışırsınız. <laughs> Manyak ne?
Hayır, ah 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 bağlama şeyim o ya. Ah ah oyunculuk. <laughs> Bu bağlama cümlem.
İnsanları sen gençleri oyunculuktan mı soğutmaya çalışıyorsun? <laughs> Ah ah ah.
Ama buradan yol yakınken geri dönün. Oyuncu olmayın demek istediğim birileri var mı?
Dönmek ister misiniz? <laughs> Olmaz olur mu? <laughs> Olmaz olur mu? Hatta yol yakın değilken bile dönseler ne güzel olur dediğim insanlar var yani.
Böyle öyle isim verme de hani gerçekten berbat oyuncu ya da işte hiç sevmediğin bir insanla oynamak zorunda kaldın anladığım kadarıyla.
Berbat oyuncu. Ha evet tabii canım. Ama ben onlara oyuncu da demiyorum bazen. Yani oyunculuk şey gibi gelmiyor bana yani.
Nasıl baş ediyorsun o durumla?
Çıktım bir şey yaptın ve oyuncu oldum gibi bir şey değil yani.
Sinir gelmiyor mu?
Onu öyle oyuncu diye tanımlamıyorum.
Hayır şimdi çalışman gerekiyor ya bazen.
Yok, sinir falan gelmiyor. Hayır, ona sinirlenecek bir durum da yok.
Durum.
Yani ben şeye daha çok sinirleniyorum. Ahlaki deformasyonu olan insanlarla çalışmak zorunda kaldığımda daha çok sinirleniyorum. Çünkü yetenek, yeteneksizlik, bir şey yapabilip yapamaz ya da bu bir şov dünyası, bir sürü bileşen var ama ahlaksızlığa tahammül edemiyorum. Öyle insan gördüğüm zaman ben çok sinirleniyorum. O zaman da onu oraya getirenlere soruyorum gerçekten hani mantıklı, makul mü yaptınız? Niçin bu insan burada?
Yine de tercih ediliyorlar ya, ben de ona çok şaşırıyorum.
O da çok şaşırtıcı değil mi?
Çok ikiyüzlü geliyor bana.
Evet.
Hı?
Çok bizim piyasada şey var.
<laughs>
Gırtlak gırtlağı falan yani.
Evet.
Eşyalar falan havalarda uçuşuyor. Hani şimdi böyle bir insanla sen bir daha mümkün mü? 3 ay sonra bakıyorsun onun projesini oynuyor.
Tekrar.
Allah Allah! Nasıl çerçeveleri mi astınız beraber yerine? Yani?
Evet, ona ben de çok şaşırıyorum.
<laughs>
Bir de işte zamanında gelmez, işte seti bekletir, alkollü gelir, kavga eder, bilmem ne bir sürü problem çıkarır.
Çok ilginç. Kavga, dövüş falan.
Yine bir bakıyoruz onlar yani. O zaman diyorum ki ben de kavgacı olayım.
O öyle olmuyor ya herhalde.
<laughs> Olamıyorum. Hep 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 iyi anlaşan.
Olma yavrum sen boş ver ya.
<laughs> Yok, <laughs> olmayalım değil mi?
<laughs> Gerçekten. Ne gerek var ya çirkin çirkin hareketler.
Çirkin çirkin. O ne ya?
Evet.
O kadar da abartmayın yani. Bu oyuncular da kendilerini çok önemsiyorlar.
Ama bir bok zannediyor hepsi be.
Arkadaşım merhaba. <laughs> Nasıl yapmıştın? <laughs> Yapamadımdır.
<laughs> Birazdan yaptırırım sana orada.
<laughs> Merhaba. <laughs> Çalıştırır mısın beni? <laughs> Oyunculuğunda en çok neyine güveniyorsun?
Ah ah oyunculuk. Oyunculuk <laughs> düşünüyor şimdi neyime göre. Bebeğim yani.
Bebeğim <laughs> çok iyiyim ya. Ses tonum çok iyi.
Ya o kadar iyiyim ki bak şimdi duyuyor musun şuradan şey konuşma.
<laughs>
Yani hızlı pratik zekama güveniyorum bir kere. Hani çok hızlı düşünüp.
Yıldız koyalım mı?
Ding.
<laughs>
<laughs> Bir de en çok herhalde empati duygumun gelişmişliğine güveniyorum. O yüzden böyle farklı psikolojik, sosyolojik durumlardaki insanların duygularını gerekli derinlikte algılamam çok zamanımı almıyor.
Hı hı. Ama bu tabii 7 yaşından beri gözlem yapıyorum <laughs> diyorsun.
<laughs> Evet, onun etkisi olabilir.
Yıllarımı verdim bu işe diyorsun.
Durduk yere.
<laughs>
<laughs> Alakasız alakasız ağlamışlığım var çocukken yani. Öyle bir köşede.
Ben de gözlerimin rengi değişiyor diye aynanın karşısında çok ağlardım. Şimdi Ela göz...
Aa, psikopat!
<laughs> Ya bunu anlatmış mıydım? <laughs> Ela gözlüler bunu yapmıyor mu? Ben bütün Ela gözlüler yapıyor sanıyordum.
Bu benim şeyime benziyor. Ben yalnızken yüksek sesle kendi kendime saatlerce konuşabiliyorum. Tabii.
Neden?
Bilmiyorum ama bunu 8 yaşından beri yapıyorum ve 17 yaşına kadar da herkesin yaptığını zannediyordum.
Aa, deli misin acaba?
Sonra bir gün bunu çok anlatmışımdır.
Çok iyi.
Bir gün bir arkadaşımla konuşuyorum işte 17 yaşında mıyım neyim? Hayatım dedim işte geçen kendi kendime konuşuyorum ve şunu fark ettim falan. Bu da güldü kendi kendine konuşuyor. Dedim hani konuşuruz da kendi kendimize. Nasıl yani dedi.
Konuşmayız.
Dedim konuşuruz da kendi kendimize. Şimdi konu bu değil niye bölüyorsun diyor. <laughs> Böyle yapıyor bana konuşmayız kendi kendimize.
Konuşma.
Ben böyle nasıl ya sen konuşmuyor musun kendi kendine? Hayır. Ne demek yani? Nasıl yani kimse konuşmuyor?
Orada mı anladın deli olduğunu?
Orada anladım 17. <laughs> Hayır ben orada anladım. Ailem neden hiç anlamadı. Anladılar mı lan yoksa? O yüzden mi iki çocuk daha yaptılar diye. <laughs> Bundan bir şey olmaz.
<laughs> Yani pas.
<laughs> Öyle. Ama sonra bir ara böyle psikolojik destek almak için psikoloğa gittim falan. Dedim ki kötü şeyler yaşıyordum çok ama bir türlü depresyona giremiyorum. Anlamışsındır. Ve onu fark ettim değil mi? Depresyona girmiş olmam gerekir. Herkes depresyona girerdi falan. Doktora gittim.
Neden depresyona giremiyorum diye doktora gittim.
Doktora gittim danışıyorum. Dedim ki böyle böyle yani şunu yaşadım, bunu yaşadım, bunu yaşadım. Hani depresyonda olmam lazım falan. Ondan sonra beni böyle yapay depresyona soktu gerçekten ve işe yaradı, süperdi.
Aa, çok ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Ve orada ben bu özelliğimi anlatınca bana şey ödevi vermişti. Ha anlaşıldı senin neden böyle olduğunu. Şimdi dedi eve gidiyorsun haftada en az 3 gün kendi kendine konuşuyorsun gene dedi. Çünkü bir fark etti ki 6 aydır konuşmuyormuşum. Ah ah oyunculuk.
Ah ah. Oy. <laughs> Hızlı öğreniyor. Bu kız hızlı öğreniyor.
Bir yıldız koyalım.
Ding.
<laughs> Bakalım program bitene kadar böyle <laughs> kaç yıldız alacak. <laughs>
<laughs>
Ah ah.
Ama benimki de kesmedi değil mi? Kendi yapacak.
<laughs> İlla ki. Ama bu iç çekmek çok faydalıymış. Psikoloğun söylemedi mi sana?
Oh, bak onu söylememiş.
Oh.
Öyle tabii.
Girdik bu işlere be Başakçığım.
Vallahi iyi mi yaptık, ne yaptık?
Oyunculuk. <laughs> Şimdi böyle çok şununla oynamayı çok istiyorum. Klişe soru. Boş ver. <laughs>
<laughs> Ding. <laughs>
Çarpı koy.
O ne ya? Kimin oyunu?
Yani <laughs> evet abi.
<laughs> Bok yani.
Bir de yani.
Geç. Sen kendine bir soru sor. Hadi burada benim. Kendine bir soru sor.
Bu yaz tatilinde nereye gitmek isterim falan. <laughs> Aklımda sadece bu var. <laughs>
<laughs> Tamam. Mars. Mars'a gidiyor insanlar. <laughs> Hayır.
Bu kadar daha az ilgi çekici bir şey bulsaydın yetmez.
Niye
Ay Mars.
Uranüs falan deseydin.
Mars, Mars. Şu an Mars'a gidiyorlar. Görmedin mi görüntüleri?
Gördüm gördüm.
Şimdi orada bir tiyatro kurulmuş.
Allah Allah.
Mars'ta.
<laughs> Mars'ta tiyatro kurduk.
Niye bu sahnenin boku mu çıkmış? Şurada oynayamıyoruz.
Sıkıldık.
Tamam.
İlk hangi oyunu sahneliyoruz?
Mars'ta.
Evet. Bilemiyorum.
İlk...
Sıkıştım.
Yazarım ben ya onu.
Tabii yeni metin, yeni tiyatro.
Yeni dünya yani, anladın mı şimdi? Yeni dünyaya gidip ne oynayalım?
Niye buradan bir hikayeyi götürmek <laughs> istemez misin?
Hayır.
Mars'ta gör. <laughs> Gerçi kimse var mı onu da bilmiyoruz ama <laughs> yani ay, çok talihsiz oldu. <laughs> Buralar.
<laughs> Gerçekten öyle.
<laughs> Şaşkınlıkla izliyorum. Aha! <laughs> Kurtaramayacağım galiba Başak'cığım. Artık buraları keser miyiz? Ne yaparız?
Lütfen kesmeyin, olur mu? <laughs> Bunların özellikle görülmesini isterim.
Kendime ceza veriyorum. Tek ayak üzerinde duracağım. <laughs> Tamam yeter.
Oscar.
Oh. Hı? Ne?
Şu an son performansından ötürü
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Bekliyorum.
<laughs>
Yıldız.
Oscar goes to Başak Daşman. <laughs> Oscar konuşması yapar mısın?
Gerçekten. <laughs> Ağlayayım mı şey gibi? Kim ağlamıştı? Natali değil. Kim ağlamıştı kız? Natali mi ağlamıştı?
Ay herkes ağlıyor. Katıl. Bunu yapma. Yapma. Katılma. Katıl. Da yani.
Ağlamak, katılmak, gülmek, katılmak mı?
Evet. <laughs> Gülmek katılmak.
<laughs> Yoksa join anlamındaki katılmak mı?
Gülmek katılmak olur. Ağlamak katılmak olmaz.
Aa, teşekkür etmek gerekiyor değil mi?
Evet, bir Oscar konuşması. Hayır, şu an provasını yap ki bak, düşünce her şeydir. Tohumunu at, gerçek olsun. Ne düşündüğüne dikkat et.
Yapımcıya teşekkür.
Hello.
Kişisel gelişim kitabı <laughs> reklam alacağım buraya.
Ne düşün, dikkat et, gerçek olabilir.
<laughs>
<laughs>
O yüzden yani derim ki ben de ilk Oscar konuşması provasını benim programımda yapmıştı. Ey gidi.
Ya güzel olurmuş gerçekten. Ne derdim ki hakikaten? Aman öf, çok sıkıcı şeyde konuşmam. Yalnız neyse ona.
Yani anneme teşekkür falan yapar mısın?
Anneme teşekkür etmiyorum, ona teşekkür. Neden edeyim <laughs> teşekkür?
Yani.
Yazık kadıncağız, o beni göndermişti ilk tiyatroya.
<laughs>
Aileme teşekkür ederim tabii ki.
Ha, aile.
Ondan sonra sevgi mecbur, o izleyecek, tribe girer sonra.
Sevgiline mecbur. Bir de seni çekiyor şimdi, çalışıyorsun.
Ha, o çok önemli ya.
Eğiliyor falan değil mi? Arıyor.
En çok o çekiyor tabii, kim çekecek?
Tabii. Tabii.
Rezalet, yazık. <laughs> Tabii.
<laughs> Sevgilim.
<laughs> Canım sevgilim.
Canım sevgilim.
<laughs> Arada gazlıyor. <laughs> Kıyamam.
<laughs> Gizli mesaj.
Ya böyle sosyal şey içerikli bir şeyler söyler miydim?
Söyler misin? Dünya barışı falan. Ama o güzellik yarışmalarında oluyor.
Güzellik yarışmalarında olan dünya böyle. Öyle bir kız var diye sesi birdenbire şey oluyordu. Türk müydü o ya? Bizim kız mıydı o? Hani böyle dünya...
Benim de hafızam hiç...
Görmüşsündür o videoyu ya. Herkes işte bir şey bir şey konuşuyor birden. Merhaba diye bir ses çıkıyor kızdan. İzlemediniz mi hiçbiriniz?
Göndersene bu videoyu sonra.
<laughs> Sonra göndereyim.
Merhaba mı diyor?
Şurayı niye kahveye çevirdik biz 2 dakikada?
Ay.
Neyse, bu bir program. Hiçbir ciddiyeti yok.
Ah ah.
Ah ah. <laughs> Oyunculuk. <laughs> Sakar olduğumu söylemedim. Değil mi?
Sakarsın. Ne gibi sakarlıklar yapıyorsun? Hadi anlat, güleriz.
Gösterdim işte. Okula giderken şey diye düşünmüştüm. Böyle biz okuldayken hani bize bir şeyler gösterilir, yapmamız istenir ama tam olarak sebepleri neden sonuç ilişkili anlatılmaz ya. Sen böyle tamam o 4 yılı bitirdikten sonra ha o okey bundan bundanmış diye. Ben kendi kendime şey demiştim. Yani bazı şeyleri daha açıklayıcı anlatsalar daha hızlı öğrenirdim. Niye böyle bir şey yaptılar? O yüzden ben öğrencilerimle mesela öyle irtibat kuruyorum. Çünkü akıl meselesinin önemli bir şey olduğunu düşünüyorum oyunculukta. Yani içgüdülerin nasıl her zaman hareket halinde olması gerekiyorsa sahnedeyken aklında hep en başından itibaren orada olmalı. Onunla çözüyorsun çünkü. Ve bir şeyin nedenini sonucu bütün bağlantıyı kurduğunda daha hızlı ilerliyor benim için. O yüzden öğrencilere de onu anlatıyorum. Hani bir şeyi ve o zaman çok heyecan ve gözleri parlıyor falan. Gerçekten bir gizemi çözmüşler gibi hissediyorlar ki öyle. O yüzden evet hani biraz öyle bakıyorum meselelere de öyle de göstermeye çalışıyorum.
Sana oyunculukla ilgili verilen en iyi tavsiye neydi hatırlıyor musun? Yani sen şimdi eğitmenlik yapmak çok özel bir şey bence.
Hmm.
Birilerine bir şey öğretebilmek. <clears throat> Yani bunun iyi oyuncu olmanın ötesinde bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani oyunculukla hatta bazen ilgisi bile yok. Hani eğitim bazen çok farklı şeyler.
Evet evet.
Ama hepimizde böyle çok basit bir cümle gibidir ama o böyle bir yer eder. Oyunculukla ilgili herhangi bir sohbette de olabilir. İlla okulda bir hocamız değil ama benim öyle hayatımda hani düşünüyorum var bazı şeyler. <clears throat> Sen hani öğrencilerine böyle tavsiyeler veriyor musun bununla ilgili? Ben mesela eskiden çok kendime acımasızdım. Şimdi mesela çok çok esneyim.
Evet, o önemli bir şey galiba. Evet, ben de eskiden çok acımasızdım. Şimdi daha yaş aldıkça o konuda da yumuşaklaşıyoruz birazcık.
Bunu mesela çok şey yapıyorum. Yani biraz hani esnek olmasını tavsiye ediyorum mesela böyle gençlerle konuşurken. Yani o kadar kasma yani rahat ol.
Evet evet, sakin ol. Bu çünkü dünyayı kurtarmıyorsun.
Dene, olmayabilir, bir daha denersin.
Bir de ben şeyi tavsiye ediyorum. Genelde tersi olur. Hani bir şey yapamıyorsan onu yapmak için böyle elinden geleni yap, şunu yap, bunu yap yerine bazen şey diyorum mesela.
Ya bir şey yapamıyor olabilirsin.
Hı hı.
Çünkü bir oyuncu da her şeyi yapabilir diye bir şey yok. Gerçekten iyi yaptığın bir şeyi daha yukarıya çıkarmaya çalışman bence daha mantıklı. Hiç yapamadığın bir şeyi ortalama bir seviyeye çekmekle uğraşana kadar. Neden ki? Çünkü bence daha demoralize de olacaksın.
Hı hı. Bir de herkes her şeyi yapmak zorunda mı acaba?
Bazen vakit kaybı da olabilir. Zorunda da değil.
Böyle bir baskı var.
Acaba evet parladığın bir özelliğin varsa neden onu daha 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 da parlatmıyorsun?
Senin en sıra dışı yeteneğin ne? Bak yine şey sordum. Gördün mü?
Bebeğim.
<laughs> Yine muzur ve...
<laughs> Ama öyle sorunca bakayım yani olmaz olmaz şeyler düşünüyor.
<laughs> Evet ya, niye böyle soruyorum? <laughs> Oğlum oyunculukta da kullanıyorsundur sıra dışı.
Oyunculukta. En sıra dışı yeteneğim şu herhalde.
<laughs> Nasıl yapıyorsun onu?
<laughs>
Nasıl ya? Bak.
Görmedin mi?
Bir daha yap. Abi.
Bunu bir kere kullanmıştım.
Göz kaslarım bozuk. <laughs> Kıskanmış ama.
<laughs> Bozuk mu?
<laughs>
<laughs> Kıyamam. <laughs> Bozuk. Takılıyor. <laughs> Oyuncak bebeklerimiz vardı ya onun gibi.
Evet, sen zaten onu söyleyecektim. Geldiğinde de söyleyecektim. Hep seni oyuncak bebeklere benzetiyorum ben.
Gerçekten mi?
Evet. Ben bu kızdan hoşlanıyor muyum acaba?
<laughs> Bana bak, sabahtan bir alıyorum bu elektriği artık.
<laughs> Yok yok gerçekten. Yok yok yalnız.
Bayağı yürüyorsun bana.
Sevgilim.
<laughs> Aa.
<laughs> Yok gerçekten böyle şey porselen bebekler gibi değil mi? Böyle böyle boncuk boncuk gözleri var böyle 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 böyle.
Evet. Desenize.
Böyle. <laughs> Aa, buraya bir şey koyun. <laughs> Kalpler ne koyalım?
Yıldız kesmez burayı.
<laughs> Yıldız olma.
<laughs> Yıldız olmaz burası.
<laughs> Küçük.
Güneş filan açsın tepemde.
Oo. Çizgi film izliyor musun?
Aa.
Ne?
Çizgi ay.
Böyle bir tane çizgi film kahramanını oynayacaksın mesela. Mesela.
Voley.
Bak.
Voley robot işte, dünya nükleer savaş sonucunda yok olmuş ve onu orada unutmuşlar, o bir robot böyle.
Ha,
Aşık oluyordu ya.
evet.
Groom'u çok severim ben. Groot. Galaksinin koruyucularındaki ağaç.
Bu da hep uzay.
O da sürekli sadece I'm Groot diyor.
I'm Groot.
Bütün tek her şey onunla ifade. Sinirliyken de I'm Groot. <laughs> Çok seviyorum.
<laughs> Sen Calimero da olursun bak.
Kayıyor. Ama bu haksızlık öyle değil mi?
Bakalım.
Buraya da yumurta kabuğu koyabiliyor musun?
<laughs> Yumurta kafa.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. O kadar mutlu ettin ki beni buraya gelerek bugün. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. <laughs> İnşallah başka...
Manipülatif. Beni kendimden <laughs> şüphe ettirdi.
<laughs> Ben bir gelmişim buraya. Dilersen şimdi başka bir köşemiz var. Oraya geçip beraber.
Nasıl arzu edersen.
Evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum ben de beni davet ettiğin için.
Hadi kalkalım.
<laughs> Kapanış. <laughs> Ay ay.